Bu derste bellek çubukları ve işlemciyi anakarta, ısı senkronize edici fanı işlemciye kuracağız. Başlamadan önce statik elektrik hakkında konuşalım. Herhangi birine dokunmak suretiyle veya bir kapı kulbunu tuttuğunuzda bir elektrik şoku yaşadıysanız ne demek istediğimi anlarsınız. Statik elektrik bilgisayar parçaları için ölümcül etki yapar. Halı büyük bir statik enerji üreticisidir. Bu nedenle sert zemin üzerinde çalışmak en iyisidir. Halının üzerinde durmanız gerekiyorsa mutlaka kauçuk tabanlı ayakkabı giyin. Bu ayakkabılar sizi halıdan izole edecektir. Statik enerjiyi boşaltmanın iyi bir yolu başka parçalara dokunmadan önce bilgisayar kasasına dokunmaktır. Ayrıca parçaları sadece köşelerinden dokunarak elinize alın. Çiplere ve açık duran devrelere dokunmaktan kaçının. Bu basit önlemleri almak suretiyle bileşen arızası şansını azaltabilirsiniz. Öncelikle iki adet D D R iki bellek çubuğu ile bir A M D A M iki C P U ve soğutucuyu A M iki anakartı soketine nasıl monte edeceğinizi göstereceğiz. Daha sonra bir Intel soket L G A yedi yüz yetmiş beş işlemciyi anakartına nasıl kuracağınızı göstereceğiz. Son olarak üç adet D D R üç bellek çubuğunu ve bir adet Core i yedi işlemciyi uygun anakart üzerinde bir adet Intel soket L G A bin üç yüz altmış altı kurulumunu yapacağız. Intel C P U'larda C P U soğutucusunu eklemek için anakartın kasa içine monte edilmesi sonrasına kadar bekleyeceğiz. Bellek çubuklarını monte etmek için önce anakart üzerindeki bellek yuvalarını bulun. Yuvalar numaralıdır ve bellek çubuklarını ya birinci ve ikinci ya da birinci ve üçüncü yuvalara yerleştirmeniz gerekir. Çubukların yerinden oynamaması için yuvaların her iki tarafında tırnaklar bulunmaktadır. RAM çubuklarını takmak için birinci ve üçüncü yuvalarda bulunan tırnakları açacağız. Bellek çubuklarına bakın. Çubuğun alt tarafında orta noktasından biraz uzak bir yerde bir diş göreceksiniz. Bu diş bellek yuvasında bulunan dişle örtüşür ve bellek çubuğunun arkaya kaymasını engeller. Dişleri birleştirin ve bellek çubuğunu yuvanın her iki tarafında bulunan kılavuzların içine yerleştirin. Yerine oturduktan sonra bellek çubuğunu her iki yandan aşağı doğru bastırın. RAM hafif bir sesle yerine oturacaktır. Her iki tarafta bulunan tırnaklar RAM'i yuvada tutmak üzere otomatikman üstüne gelecektir. Şimdi işlemci kurulumuna geçelim. İşlemci bir A M D A M iki C P U'dur ve anakart özellikle bu işlemci için yapılmıştır. Soket için Z I F veya sıfır araya ekleme olarak bilinen C P U soketini yerine yerleştirmekle başlayın. Bu soket işlemcinin kolaylıkla ve hızlı bir şekilde monte edilmesini sağlamak üzere tasarlanmıştır. Soketin yanında bulunan kolu hafifçe yana doğru çekin.
Soketin köşelerinden birisinin üzerinde bulunan küçük üçgen ile C P U'nun köşesinde bulunan büyük altın renkli üçgene dikkat edin. C P U'yu yanlarından tutun ve ters çevirin. Tüm pinlerin düz olduğundan emin olun ve altın üçgenin bulunduğu köşeyi bulun. Şimdi C P U'nun bu köşesini sokete küçük üçgenin bulunduğu köşe ile eşleyin ve C P U'yu sokete yerleştirin. C P U'yu soketin içine düşünceye kadar yavaşça hareket ettirin. Bir güç uygulamanız gerekmez. Kolayca yerine oturacaktır. Şimdi C P U'nun yerine tam oturduğundan emin olun ve soketin üzerinde bulunan kolu indirin. Bu C P U'yu yerine kilitleyecektir ve bu şekilde monte edilmiş olacaktır. Bir sonraki adımda işlemciyi soğutacak olan ısı senkronize edici fanı monte edeceğiz. Bu soğutucu daha önce uygulanmış olan termal bileşenle birlikte gelmiştir. Bu nedenle ek bir bileşene ihtiyacımız yoktur. Asla hiçbir koşul altında soğutucu monte edilmeden bilgisayarı çalıştırmayın. Soğutucuyu yerinde tutmak için bir tutma tabanı vardır. Soğutucu bu tabana her iki tarafta birer tane olmak üzere iki tırnakla monte edilir. Önce tespit kolu olan tarafı tutma tabanına tutturun. Tutma modülünün diğer tarafını aşağı itmek için düz başlı bir tornavida kullanın. Yerine yerleşince bir klik sesi duyulacaktır. Soğutucuyu anakarta bağlamak için tutma askısı kilidini aşağı bastırın. Üçüncü parti imalatçıların ürünü soğutucular için farklı montaj yöntemleri kullanılmaktadır. Bu soğutuculardan birini satın alırsanız soğutucu ile birlikte verilen talimatları izleyin. Sonra güç kablosunu anakarta bağlayın. Bellek çubukları, işlemci ve soğutucunun bir A M D A M iki anakarta monte edilme yolu budur. Şimdi bir Intel Socket L G A yedi yüz yetmiş beş C P U'yu anakarta monte edeceğiz. Önce anakart üzerindeki C P U soketini bulun. Soketin bir tarafında bir kol vardır. Kolu aşağı hafifçe yana ve yukarı itin. Yükleme plakasını çekin ve kapağın iç tarafında bulunan kapağı çıkartmak için bu kapağı bastırın. Soketin üzerinde bulunan pinlere bakın ama dokunmayın. Çok hassastırlar ve kolayca bükülebilirler. A M D işlemcilerde olduğu gibi C P U'nun bir köşesinde altın renginde bir üçgen bulunur. Üçgen soketin üzerinde bulunan kolun hemen yanına gelinceye kadar C P U'yu döndürün. Soketin üzerinde C P U'nun dişlerine uygun iki adet hizalama anahtarı mevcuttur. C P U güç gerektirmeden bunların içine girer. Bu anahtarlara tam olarak oturur. Soketin üzerindeki pinlere hasar vermemek için güç kullanmayın. Yükleme plakasını C P U'nun üzerine yerleştirin ve daha sonra kolu indirin. Yerine kilitlenecektir.
İşlemci bu şekilde bir Intel Socket L G A yedi yüz yetmiş beş anakarta monte edilir. Bu Intel C P U'da C P U soğutucusunu eklemek için anakartın kasa içine monte edilmesi sonrasına kadar bekleyeceğiz. Son olarak üç adet D D R üç bellek çubuğu ile bir adet Intel Core i yedi C P U'yu bir soket L G A bin üç yüz altmış altı anakarta monte edeceğiz. Bellek çubuklarını monte etmek için önce anakart üzerindeki bellek yuvalarını bulun. Yuvalar numaralıdır ve bellek çubuklarını ikinci, dördüncü ve altıncı yuvalara yerleştirmeniz gerekir. Çubukları yerinde sabit tutmak için yuvaların her iki tarafında tırnaklar bulunmaktadır. RAM çubuklarını takmak için ikinci, dördüncü ve altıncı yuvalarda bulunan tırnakları açacağız. Bellek çubuklarına bakın. Çubuğun alt tarafında orta noktasından biraz uzak bir yerde bir diş göreceksiniz. Bu diş bellek yuvasında bulunan dişle örtüşür ve bellek çubuğunun arkaya kaymasını engeller. Dişleri birleştirin ve bellek çubuğunu yuvanın her iki tarafında bulunan kılavuzların içine yerleştirin. Yerine oturduktan sonra bellek çubuğunu her iki yandan aşağı doğru bastırın. RAM hafif bir sesle yerine oturacaktır. Her iki tarafta bulunan tırnaklar RAM'i yuvada tutmak üzere otomatikman üstüne gelecektir. Şimdi işlemci kurulumuna geçelim. İşlemci bir Intel L G A bin üç yüz altmış altı C P U'dur ve anakart özellikle bu işlemci için yapılmıştır. Önce anakart üzerindeki C P U yuvasını bulun. Soketin yan tarafında bir kol vardır. Kolu aşağı yavaşça yana ve yukarı itin. Yükleme plakasını yukarı çekmek için işlemi başlatmak üzere mafsalın ortasına basın ve soketin plastik kapağını çıkartın. Soketin üzerinde bulunan pinlere bakın ama dokunmayın. Çok hassastırlar ve kolayca bükülebilirler. C P U'nun bir köşesinde altın renginde bir üçgen bulunur. Üçgen soketin üzerinde bulunan kolun hemen yanına gelinceye kadar C P U'yu döndürün. Soketin üzerinde C P U'nun dişlerine uygun iki adet hizalama anahtarı mevcuttur. C P U güç kullanmadan bunların içine girer. Bu anahtarlara tam olarak oturur. Soketin üzerindeki pinlere hasar vermemek için güç kullanmayın. Yükleme plakasını C P U'nun üzerine kapatın ve daha sonra kolu indirin. Yerine kilitlenecektir. Bellek çubukları ve işlemci bu şekilde bir Intel Socket L G A bin üç yüz altmış altı anakarta monte edilir. Bir sonraki derste anakartı kasaya monte edeceğiz ve Intel C P U'lar için C P U soğutucusunu anakarta bağlayacağız.